Siz mi gördünüz?
Ben gördüm.
Nasıl buldunuz?
Ya şimdi ben odun topluyorum buralarda. Odun topladım. Dedim varsa dedim sağa sola bir bakayım. Bu tarafa geldim baktım. Önce manken zannettim. Bir baktım ki ceset. Ondan sonra yüz elli beşi aradım. Geldiler buraya. Ortam bu.
Saat kaçtı bulduğunuzda?
Aşağı yukarı yarım saat oldu.
Tanıyor musunuz şahsı?
Görmedim. Ben daha yeni taşındım buraya. Bir sene oldu. Kimseyi tan değilim.
Tireli değilsiniz siz o zaman.
Oğlu var bir tane. Oğlu hastaneye gitti. Oğlu, annesi oğlunu aramış, hastaneye gittim.
Bu haberleri de verelim.
Bir şey söylemediler, hastaneye gittiler.
Abi şu, şu çorabı da alsana ya.
Yürüyün abi geri geri. Orada döneriz. Abi dönün biz vereceğiz oraya. He? Dönün oraya geçelim.
Altı gün, bir haftalık, en fazla bir hafta. Belki de daha.